Vallahi beni yirmi kişi yirmi dakika.
Hani sen de gelecek mi?
Arkadaşlar oyuna başladık.
Vallahi saat dört olur benim Cinderella'nın saati dolar.
Dörtte iki saat gidek işte. Gidek demiyorum ki. Alayım geleyim mi öbürünü?
Şey dörtte bitiyor bizim ondan dörde kadar.
Tamam. Dört zaten geç bir saat diyorum. Alayım geleyim de bebeği diyorum.
Geç olur mu?
Sen hazırlanın burada.
Durun arkadaşlar.
Hı?
Biz nereye kadar sabah kadar olur ne biliyor diyorum ben.
Heh.
Evet.
He.
Neriman'a söyle bebeği hazırlasın.
Ya arkadaşlar ya öldüm.
O zaman soğusun şuraya koy.
Arkadaşlar ya sizin yüzünüzden. Neyse.
Çay yapayım mı?
Arkadaşlar size bir şey söylemem gerek. Like atın, abone olun.
Ne yapar, ne ne yapacak?
Yani like atın, abone olmayı unutmayın.
Gelmeyecek, açız, yemek yok. Bir kadın diyor, hareket ediyor. Ne?
Ne yapayım oğlum?
Like, bildirimleri açın, yorum yazın.
Düşünsün ne yapacağım?
E de, ama onu işte.
Abi çok güzel olmuş falan. İşte böyle böyle.
Güneşten gel, yürüyüşe gidelim.
Arkadaşlar ölüyorum.
Hadi oraya
Yazıklar olsun. Senin gibi bir JACKY.
bir yemek yeme. Çaya koy gel şunu kalk. Mehmet, şurayı bir silelim gel.
Nereye?
Pislenmiş. Şurayı bir silelim.
Alsın.
Gel gel, gel kalk da silelim. Kalk da silelim. Bir kapat.
Videodayım. Dur durdurayım arkadaşlar videomu dur.
Tamam kapat ya.
Arkadaşlar maç kazanmışım.
He, vallahi geldim geri hastayım da şimdi açık değilim vallahi.
Hasar falan yok.
Mehmet söz verdi dersimi yapınca parka götüreceğim diye teyzesi de biraz ders yaptı falan. Kızı güzelce giydir saçını tara da Neslihan alsın bana ikisini de bir parka götürecek açık.
Arkadaşlar oyuna başladık.
O he anca olur anca he.
Arkadaşlar anneannem birisiyle konuşuyor.
He giydir de alsın.
Sesini duyarsanız başka birisi sanmayın. Al al al.
He soğumadı da güneş de var ya. E giydir bakalım ne olur soğursa azıcık gözleri.
Allah Allah.
Sağ ol.
Sizin belanızı.
Ama sesime bakma ya. Ama ne he vallahi geldim de kendime gelemedim ya. Neyse annem de biraz daha iyiymiş. Gelirdim vallahi. İyi biraz daha iyi bak görüntülü konuşuyor.
Gelme gelme üstüme gelme gelme.
He, he çok şükür.
Gelme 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 üstüme.
Onu çok heyecanlısın. He kız vallahi ümidimiz kesildiydi diyorum. Demek daha varmış yiyecek mi içecek suyu da.
Aa! Pop içine koydumun eşeği.
Hadi tamam. Tamam hadi giyindir.
Bakın arkadaşlar ya.
Hadi. Hadi güle.
Bu ne? Rezil. Bu da kumanda işte. Alın kumandayı çek. Vah. Allah senin belanı versin bana. Senin yüzünden hep bunlar düşüyor başıma. Yine mi düşüreceğim başıma bir şey? Allah senin belanı versin. Vermesin. Versin.
What what?
Dynamite. Aa.
Arkadaşlar çıldırıyorum. Bulanmış. Sil sil şunu. Tamam. Yeter ya, yeter ya. Yeter. Arkadaşlar. Dinle diye ses çalmadı. Biu, biu, biu. Gel lan buraya Penny. Senin yüzünden oluyor lan bunlar. Senin senin. Lan öldürme bari lan. Sıkıştım. Arkadaşlar ya. Durun. Hop seni. Arkadaşlar kazanmak üzereyiz. Vallahi altı kişi kaldı. Vallahi ilk defa bu kadar ilerledim. Ee, şuradaki bulu bir alabilir miyiz? Arkadaşlar bu arada anneannemin evindeyim. Buradaki telefondan baktığımı zannetmeyin. Normalde ben bugün anneannemle kaldım. Ya dün anneannemle kalmıştım. Gelme üstüme. Ya nasıl değmedi hile. Hile var ya senin Allah belanı verdi. Gelme üstüme gelme. Gelme gelme. Gel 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 gel. Gel gel gel. Lan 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 lan. Sana bir vursam var ya şöyle. Şöyle bir vursam. Şöyle de bir vursam. Ya öl. Neredesin lan? Neredesin? Hadi şöyle öl. Yes. Ölüyor, ölüyor, ölüyor. Ölüyor, ölüyor, ölüyor. Ölüyor, ölüyor. Ölüyor. Piu. Yes, öldü şükür. Arkadaşlar Karal'ı öldürebilir miyim? Durun bakın arkadaşlar nasıl yapacağım. Karal'ı zor taraftan çözeceğiz. Puh. Havaya uç. Babam. Lan nerede bu? Oha. Nerede lan bu? Arkadaşlar ee, birinci olduk az önce gibi. Oo, bitmek üzere görevler. İyi iyi. Arkadaşlar kademe de atlamak üzereyiz galiba. Evet. Değil mi? Neymiş? Savaş kutu. Bok. A dur. bir, iki, üç. üç tane mi beş yüz var? Vallahi öyle. Vallahi.
Arkadaşlar yüzüm böyle. Zaten her gün yüzümü gösteriyorum yani. Yüzüm nasıl? Hastayım. <sighs> Ya bari. Bak. Bu sefer anlaşalım. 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 Penny. Sizin var ya, Allah belanı versin. Aa, sadece bu nedir? Bip, bip, bip. Saat. Ay. Arkadaşlar bir kazanamıyorum ya. Videoyu da kestiğim için özür dilerim. Çünkü kesmem gerekti yani. Ne gerek var? sekiz yüz seksen hasar vermiş. Dur şu Mike'ı öldürek mi? Mike. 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 Ya öldürme beni Rosa. Gelme üstüme gelme. Piu piu. Canım da olsun ya. Bakın arkadaşlar. Kanal sayısı. Tamamdır. Altı kişi kaldı. Diğeri nerede? Aha Jesse. Jesse. Jesse öldü. Dur şimdi şu Jacky'ye bak. Dur şunu bir öldürelim onu. Mui kaldı. Senin var ya. Dur bir ultim de olsun. Heh, al. Oha ya. Lan ondan bile mi kaçtın? Lan sana. Oha. Oha oha. Hayır. Hayır. Arkadaşlar nasıl kazandım? Like atalım. Orada arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Ee, şey de yapın.
Nereden öldürdün?
Neydi? Arkadaşlar bu sizin için. Karakter çıkar mı sence? Sizce?
Mert telefon nerede?
Hmm, ne?
Telefon. Hadi hazırlan bak baban anneanneye gidiyor.
Bilmiyorum. JACKY çıktı arkadaşlar.
Şunu da kapat.
Sizin sayenizde arkadaşlar.
Şurayı kapat.
Yeah, JACKY çıktı. Arkadaşlar yaşasın. Vallahi birazcık iyileştim. JACKY çıktı ya. Dynamite. Dynamite.
Ben üstüne giyeceğim. İnce siyahını giy.
Hadi gel lan. Kapat gel.
Dede dur bitsin oyun.
Sen bitsin diyor. Bunu bırak o zaman. Biz gezmeye gidelim.
Bitmek üzere. Şu anda belki öldürürüm.
Maske olursa tamam mı?
Tamam.
Görünce ne olacak anne? Ben sana verirsin.
İkisini.
Arkadaşlar bakın ya, on bir, on bir tane yük aldım. Bu Daryl bence beni öldüremez. Pam kaldı. Ay Rico kaldı. Ay. Pi. Like atın, dur hemen. Like. Arkadaşlar ya. Çok az kalmış.
Ha kızım.
Anneanne.
Ha.
Arkadaşlar e, şey Altın Park'a geldik, eğlendik. E, ne yapalım? Brawl Stars nerede? Telefon nerede anasını? Dur arkadaşlar, videoyu bir durdurayım. Telefonu bulunca tekrar sizinleyiz. Arkadaşlar telefonu buldum. Bekleyin. Telefonu açayım, şifreye bakmayın. Bak şifreye bakarsanız çok kötü olur. Bakın arkadaşlar. Dedeme yüz yüz. Dur ben ne yapıyordum? Şöyle bacaklarımı bağdaş kuruyordum. Şöyle yapıyordum. Brawl Stars'ı açıyordum. Ve de arkadaşlar e, güncelleme gelmiş buraya. Durun, Dynamite'den hangi görev vardı? Ha dur. Süper Ender mi? Arkadaşlar şey hesaplaşma görevini bitirmiş miydim? Yok. Bitmemiş. Büyük katı açıyorum arkadaşlar. Ben o zaman kazanabileceğime eminim. O yüzden ee, JACKY alıyorum. JACKY güzel bir karakter bence. Ona girdim. Ben JACKY ile kazanırım çünkü sıfır kupa o. Sıfır kupalarda zaten iki bin etkilemiyor. Ve şu bloğu da öldürelim. Durun arkadaşlar. Ben bunları bir alayım. Teşekkür ederim. Arkadaşlar ya. Heh. Alamadım. Aha. Nita. Gel buraya. La bu kaçıyor benden. Kaçma lan. Kırmızı şokli. Gel buraya lan. Kırmızı şokli. Basacağım birazdan. Aha JACKY. Rosa. Oha.
Aa, El Primo. Dur, şu Rosa nerede? Rosa buralardaydı. Aha arkadaşlar. Ha, dövüşüyorlar. Gelin lan buraya. Arkadaşlar öldürdüm. Demiştim ya. Kazandık. Şu anda belki karakter çıkar. Ama çıktı zaten de. Belki diyorum ben. Oo, iki tane açılmış. Birincisinden çıkmadı. Arkadaşlar uuu. Arkadaşlar sizin için. Arkadaşlar inanamıyorum. Nani çıktı. Sizin sayenizde. Ama ben Nani'yle oynayamam. Dur, şehirde çok görev var. Dur ben çift hesaplaşma görevini yapayım. Yok. Mike'de bir görev varmış Mike'da. Dört tane kademe atlayınca geliyor. beş yüz veriyor. Ben çift gireyim. Çift çünkü tekte görev kalmadı arkadaşlar. Arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Video bitecek, durun. Bekleyin arkadaşlar. Hemen ölmemiz gerek. Öldürün beni. Sen de öl. Arkadaşlar video bitecek. Hayır. Ölsene ya. Arkadaşlar görüşürüz. Like atın. Abone olun. Maalesef video bitiyor.